Ana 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 ana. Ana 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 ana. Evet. Yayındayım. Arkadaşlar facecam yapmıyorum. Facecam'i direkt kapatalım. Aa, arkadaşlar YouTube'dan da arkadaşlar geliyor. Bu arada Omlet'teyiz. Omlet'te bir dakika şu facecam'i kapatayım. Omlet'te canlı yayın yapıyoruz her gün. Omlet'te her gün canlı yayın yapıyorum arkadaşlar. Gelen gelsin. Ve ayrıca 500 megabaytlık şey geldi. Oyun sesi geliyor mu lan Yasin? Oyun sesi geliyor mu? Hala yayında mısın lan bakayım? Yayında mısın hala? Yasin. Oyunun sesi geliyor mu? He tamam. Şimdi umarım yayına gelir, eğer böyle her zaman izlenirse yayınlarım. Evet geç geliyor biraz. Eğer yayınlarım böyle hep izlenirse her gün yayın açabilirim. Yani YouTube'da her akşam bu saatlerde yayına girebilirim. Aa, Latif davet etti, bir saniye. Diğeri kimmiş? Error Hüseyin. Bir dakika. Şu Latif'i kabul edelim. İnşallah başlatmaz. Ama yayındayız işte. Bir dakika, sesim gidiyor mudur acaba ya? Bir dakika.
Lan abi Latif. Latif.
Yusuf.
Latif.
Yusuf.
He, olmuyor, bir saniye.
Kanka kaçtım abi sen. Vallahi döver. Kanka abi. Vallahi.
Döver mi seni?
Vallahi döver. Oyun oyun ama.
Döver mi seni?
Kanka.
Aa şöyle bir şey bak, gel gel bak.
YouTube'da
Tek olsun. Ne diyorsun?
yayındayım.
Şimdi ben nasıl gireyim lan?
Tamam su ağlıyor. Aa, tamam şu an kurmaya çalışıyorum.
Dur.
Ağlıyor tamam deme öyle şey.
Bir daha atıyorum.
Deme öyle şeyler deme.
Ha tamam.
Kanka üzülür mü?
Şimdi şöyle şunu bir gönderse seri.
Kanka YouTube'da yayındayım. YouTube var girme abone
Kanka tamam, YouTube'da abone kasmak istiyor mu? Bak gel. Sen
Aga be, internet çöktü. Bir dakika ya. Hala yayında mısınız lan? Bir saniye ya. Heh. Ekran biraz geç gelecek herhalde. Seri bir yayın değişik. Ana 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 ana.